Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bir tane ikinci dönem TEOG matematik denemesi çözeceğiz. Denemeyi iki bölüm halinde çözeceğiz. Birinci bölümde 1'den 10'a kadar olan sorular, ikinci bölümde de 11'den 20'ye kadar olan sorular olacak. İlk soruyla başlıyoruz. Bir kutuda 4'ü bozuk toplam 10 ampul vardır. Buna göre bu kutudan biri bozuk, ikisi sağlam olmak üzere 3 ampul kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar seçme işi olacağına göre direkt aklıma kombinasyon geliyor. Şimdi bakın burada ne yapacağız? 4'ü bozuk toplam 10 ampul dediğine göre arkadaşlar 10'dan 4'ü çıkarırsak 6 tanesi sağlamdır değil mi? Hemen onları bir yazalım. Bozuklar diyelim şöyle. Bozuk. 4 tane sağlam var arkadaşlar bir de. O da kaç tane olacak? 6 tane. Şimdi bakın ne diyor bize? Buna göre diyor biri bozuk ikisi sağlam olacak. O zaman 4 tane bozuk ampulün içerisinden bir tane bozuk seçmek istiyorsak arkadaşlar ne yapacağız? Kombinasyon 4'ün birlisi. Daha sonra bakın farklı farklı gruplardan seçeceğim için sonucu bulabilmek için seçim sayılarımı arkadaşlar ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Şimdi sağlamları seçiyorum. 6 tane sağlam var. 2 tane seçeceğim. O zaman kombinasyon 6'nın ikilisi olacak değil mi? Daha sonra bulduğum değerleri ne yapacağım arkadaşlar? Çarpacağım. Kombinasyon 4'ün birini hesaplayalım hemen. Ne olacaktır? 4 faktöriyel bölü 4'ten 1 çıktı 3 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel olacak arkadaşlar. 4 faktöriyeli hemen açalım. 4 çarpı 3 faktöriyel şeklinde bırakayım. Çünkü aşağıda 3 faktöriyel var. Sadeleştirebilirim. 3 faktöriyel 1 faktöriyel zaten 1'di. Çarpım halinde olduğu için yazmama gerek yok. Şunlar sadeleşirse bu işlem arkadaşlar 4 farklı şekilde yapılabilir. Çarpı diyeceğiz. Şimdi bir de kombinasyon 6'nın ikilisini hesaplayalım. Kombinasyon 6'nın ikilisi ne yapacaktır? 6 faktöriyel bölü 6'dan 2 çıktı 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar 6 faktöriyeli nereye kadar açacağız? Aşağıdakilere bakıyoruz. 4 daha büyük olduğu için 4'e kadar açacağız. 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyele kadar açalım. 4 faktöriyel kalsın arkadaşlar. 2 faktöriyel nedir? 2 çarpı 1'den 2 yapacaktır o da. Şimdi 4 faktöriyeller sadeleşti. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3. Değil mi? 3 kere 5 ne yapacaktır? 15 yapacak. Demek ki diyorum ki şu işte 15 farklı şekilde gerçekleştirilecek. O zaman arkadaşlar 4 çarpı 15'ten bu seçimlerin hepsi 60 farklı şekilde gerçekleştirilir diyeceğiz artık. Cevabımız B seçeneği. Geçtik ikinci sorumuza. Yanda koordinat düzleminde verilen ABC üçgeni orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndürüldükten sonra x eksenine göre yansıması alınıyor. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane hareket yapacağım. Birincisi saat yönünde 90 derece döndürme hareketi. Daha sonra da yeni oluşan yani döndürmeden sonra oluşan üçgenin x eksenine göre yansımasını alacağım arkadaşlar. Elde edilen A üssü, B üssü, C üssü üçgenin koordinatları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş bana.
Şimdi ilk önce ben bana verilen üçgenin koordinatlarını bulayım arkadaşlar. A noktasının koordinatları 1, 2, yani burası eksi 2'ye 3 olacak değil mi? Eksi 2'ye 3 yazdık. Çünkü bakın eksi 2, eksi 1, eksi 2, 1, 2, 3, eksi 2'ye 3 olacak burası. Daha sonra arkadaşlar B'ye bakalım. B ne olacak? Şurası eksi 1, burası eksi 2 demiştik. Burası 1, 2, 3 demiştik buraya. O da arkadaşlar eksi 2'ye 1 olacak. C'nin koordinatlarını da yazalım arkadaşlar. C noktasının koordinatlarını şöyle yazıyorum. Bakalım şurası eksi 3 olması gerekiyor. Eksi 3'e ne olacak arkadaşlar? Eksi 3'e 1 olacak o da. Şimdi koordinatları bulduk. Arkadaşlar ilk olarak döndürme hareketiyle başlayacağım. Ama ilk önce şöyle bir yazayım bakın. A'nın koordinatları eksi 2'ye 3. B'nin koordinatları eksi 2'ye 1. C'nin koordinatları eksi 3'e 1. Şimdi arkadaşlar ilk önce 90 derece şöyle yazalım. 90 derece döndürme. Şimdi 90 derece döndürürken ne yapıyorduk? Arkadaşlar koordinatların yerlerini değiştirerek değiştirdiğimiz koordinatlardan ikincisini işaretini de değiştiriyordum. Yani 3 ile 2'nin yerini değiştirdim. 3 ile eksi 2'nin yerini değiştirirsem 3'e eksi 2 olacak değil mi arkadaşlar? Şurası bakın 3'e eksi 2 olacak. Bir de ikincinin işaretini değiştiriyordum. Yani eksi ise artık artı yapacağım onu. O zaman 3'e 2 oldu. Aynı şekilde arkadaşlar şununkini de bulalım. Yer değiştir. 1'e eksi 2, eksi 2'nin de işaretini değiştirirsek 1'e 2. Şimdi ne yapacağız? Eksi 3'e 1, yer değiştir. 1'e eksi 3. İkincinin işaretini yani şu anda oluşacak eksi 3'ün işaretini değiştirirsem 3. Şimdi arkadaşlar 90 derece döndürmeyi bitirdim. Şimdi oluşan bu üçgenin bir de x eksenine göre yansımasını alacaksam x eksenine göre yansıma diyelim şöyle. X eksenine göre yansıma. X eksenine göre yansıma yapabilmek için ne yapıyordum? X koordinatlarını sabit tutarak y'lerin işaretlerini değiştiriyordum arkadaşlar. O zaman ne yapacak? 3'e eksi 2. Bu ne yapacaktır? 1'e eksi 2. Bu ne yapacak arkadaşlar? 1'e eksi 3 yapacak artık. Çok güzel. Bakın şimdi artık koordinatları tek tek bakalım. Şurası A üssü oldu. Burası B üssü oldu. Şurası da C üssü oldu. A üssü 3'e eksi 2'dir. Doğru. B üssü 1'e eksi 2'dir. Doğru. B üssü arkadaşlar bakın 1'e 2'dir demiş. Artık bu yanlış. C üssü için de 1'e eksi 3'tür demiş. Bu da zaten ne oluyor bakın? Doğru oluyor. Evet, geçtik 3. soruya. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kenar uzunlukları verilmiştir. Bahçenin alanı A çarpı 10 üzeri 4 metrekare olduğuna göre A tam sayısı kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakın biz bahçenin alanını bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Dikdörtgen şeklinde olduğu için uzun kenarla kısa kenarı çarpmam gerekiyor. Peki arkadaşlar çarpalım. 2 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 4'ün değerinin alan olan A çarpı 10 üzeri 4'e eşit olması gerekiyor. Peki şimdi ne yapabilirim? Arkadaşlar bakın şurada ne yapacağım? Dikkat edin, şu 2 üzeri 6'yı 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 4 şeklinde yazabilirim.
Değil mi? Şurasını da tekrar yazayım. 5 üzeri 4. Dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi şunu ayırdım. Tabanlara baktığımda 2 ve 5, üstlere baktığımda 4, 4. Tabanlar farklı, üstler aynıysa tabanları çarpıp ortak üssü yazıyorduk değil mi arkadaşlar? Yani 5 kere 2 10, üssü 4 çarpı 2 üzeri 2'dir bu. Tamam mı arkadaşlar? Bu iki ifade neye eşitmiş? A çarpı 10 üzeri 4'e eşitmiş. Şimdi 10 üzeri 4, 10 üzeri 4 demek ki A da neye eşit olmak zorunda? Şuradaki 2 üzeri 2'ye eşit olmak zorunda. 2 üzeri 2 de nedir? 2 çarpı 2'den 4 yapacaktır arkadaşlar. Demek ki aranan A değeri 4 olacakmış. Evet, geçtik bir sonrakine. 6 kök 3 eksi kutu var arkadaşlar eşittir kök 12 olduğuna göre diyor kutu yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez demiş arkadaşlar. Peki şimdi şuradaki bakın karekökün içerisindeki 12'yi hemen kökün dışına alacağım ben arkadaşlar. Ne yapacağım onun için? 12'yi asal çarpanlara ayırıyorum. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 tane olanlar karekökün içerisinden bir tane olarak dışarıya çıkıyordu değil mi? Şunlardan birisi dışarıya çıktı 2. Bu ifade arkadaşlar 2 kök 3'e eşit çünkü 3 çıkamıyor artık, kökün içinde kalıyor değil mi? Peki arkadaşlar 6 kök 3'ten neyi çıkarırsam 2 kök 3 kalır? Tabii ki de 4 kök 3'ü çıkarmam gerekiyor değil mi? Çünkü köklü sayılarda çıkarma işlemi yaparken köklerin içleri aynı olması gerekiyordu ve çıkarmayı katsayılar arasında yapıyordum. 6'dan 4 çıkarırsam 2 yapacaktır. Şimdi gelemez demiş bana. O zaman arkadaşlar ne diyeceğim bakın ben buraya. 4 kök 3 geliyor değil mi? Peki şunlardan hangisi şu anda arkadaşlar olmuyor ona bakalım. 2 kök 12 olur mu? Ona dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar bakın şunu kökün içine alırsam ne yapacaktır? Şu 4 kök 3. 4 kökün içine girebilmesi için karesi alınacak. 4'ün karesi çarpı 3. 4 kere 4 16 değil mi şurası arkadaşlar? Şöyle yazalım biz onu. 16 çarpı 3. Bu da ne yapacaktır? 16 ile 3'ü çarparsam 48 yapacak arkadaşlar. O zaman şu da gelir. Şuna bakalım şimdi. Şu 2'yi kökün içine alırsam 2 kök 12'deki 2'yi kökün içine alırsam 2'nin karesi çarpı 12 olacak değil mi? Peki 2'nin karesi nedir arkadaşlar? 4. 4 ile de 12'yi çarparsam ne yapacaktır? 48 yapacaktır. Bu da olur. Demek ki 3 kök 3 gelemez diyoruz arkadaşlar. Geçtik 5. soruya. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi bir rasyonel sayıdır demiş arkadaşlar. Şimdi gerçek sayılar kümesini hatırlıyoruz değil mi? Ne diyeceğiz? Rasyonel olabilmesi için arkadaşlar kökün içinde bir şey kalmaması gerekiyordu. Eğer kökün içerisinde bir ifade kalıyorsa biz onlara irrasyonel sayı demiştik. Ona göre inceleme yapacağız arkadaşlar şimdi.
Rasyonel istiyor bizden. Şimdi ilk önce A şıkkına bakalım. Çarpma işlemi verilmiş. Çarpalım. 2 kök 3 ile 3 kök 2'yi çarpabilmek için kökün dışındaki sayıları kendi arasında çarpıyorduk. 2 çarpı 3'ten 6 kök. Kökün içindeki sayıları da kendi arasında çarpıyorduk. 3 çarpı 2'den 6. Arkadaşlar kök 6 dışarıya çıkar mı? Çıkmaz. O zaman bu ifade irrasyonel olacaktır. Bu gitti. B seçeneğine bakalım. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Yine eksi kök 2 ile kök 3'ü çarpmam gerekiyor. Arkadaşlar eksi ile artının çarpımı eksi kök 2 çarpı 3'ten ne yapacak? 6 yapacak. Bu da kökün dışına çıkmaz. Bu da gitti. 1 artı kök 3. Buradaki kök 3 ifadesi arkadaşlar kökün dışına çıkar mı? Çıkmaz. O zaman bu da irrasyonel. 5 eksi kök 4. Arkadaşlar köklü sayı burada var ama kök 4 dışarıya 2 olarak çıkacaktır değil mi? Çünkü 5 eksi 4 nedir arkadaşlar? 2 üzeri 2'dir. Kare ile karekök birbirini götürürse şu ifade dışarıya 2 olarak çıkacaktır. 5 eksi 2'den bu işlemin sonucu neymiş? 3. O zaman diyoruz arkadaşlar bu ifade bir rasyonel ifadedir. Evet, 6. soruya geldik. 6. sorumuz arkadaşlar bir olasılık sorusu. Yukarıdaki torbada aynı büyüklükte 3 mavi ve 5 kırmızı top vardır. Geri bırakılmamak, bu çok önemli arkadaşlar. Geri bırakılmamak koşuluyla torbadan rastgele çekilen 3 toptan birincinin kırmızı, ikincinin mavi, üçüncünün kırmızı gelme olasılığı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi geri bırakılmamak dediğime göre bağımlı olay olacak artık değil mi? Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz arkadaşlar bakın. Birinciyi kırmızı istiyorum. Torbada toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane top var. 5 tanesi kırmızı olduğuna göre birincinin kırmızı gelme olasılığı 5 bölü 8 olacak arkadaşlar. Buraya çok dikkat edeceğiz demiştik. Geri bırakmayacağıma göre artık o elimde değil mi? Onu mesela torbanın içerisinden aldım. Çizeceğim üstünü. Çarpı. İkinciyi ne istiyorum şimdi? Mavi istiyorum. Torbaya bakalım arkadaşlar. Kaç mavi bir topumuz var? 1, 2, 3 tane mavimiz var. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kaldı artık değil mi? Çünkü bir tanesini çektik, o elimizde. Çarpı. Geçtik bir sonrakine. Tabii mavinin üstünü çizmeyi unutmuyoruz. Üçüncüyü ne istiyorum arkadaşlar? Onu da kırmızı istiyorum. 1, 2, 3, 4 tane kırmızı var. Artık değil mi? Toplamda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane top var arkadaşlar. Tamam, işte bitti. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Çarpma işlemlerini yapacağız. Tabii ki bakacağız önce sadeleştirmeler var mı? Dikkat edelim arkadaşlar. 3'e bölelim 1, 3'e bölelim 2, 4'e bölelim 1, 4'e bölelim 2. Başka kaldı mı arkadaşlar? Kalmadı. 5 çarpı 1'den 5 bölü 2 çarpı 7 14. 2 ile çarparsak ne yapacak arkadaşlar? 28 yapacak. Demek ki bu olayın olma olasılığı 5 bölü 28 olması gerekiyor. Cevabımız D seçeneği.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir kenar uzunluğu A santimetre olan bir kareden şekil 1'deki gibi iki parça kesiliyor. Daha sonra kalan parçaya şekil 2'deki gibi bir kenar uzunluğu 4 santimetre olan kare yapıştırılıyor. Buna göre şekil 2'deki yapının tüm alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Arkadaşlar çok güzel bir özdeşlik sorusu. Şimdi bakın şunlar kesiliyor değil mi? Şunlar kesiliyor bakın. Şunlar kesiliyor. Peki başlayalım. İlk başta yani şu şeklin alanı nedir arkadaşlar? Bir kenar uzunluğu A ise A çarpı A'dan A karedir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şurası A ise burası da A. Şöyle kalemin rengini değiştirelim. Şimdi 4 çarpı A'dan kesilen parçanın alanı 4A. 4 çarpı A'dan şu kesilen parçanın alanı da 4A. Değil mi? Çünkü şuradaki parça dikdörtgen olacaktır artık arkadaşlar. 4A 4A ne oldu? 8A. Yani 4A artı 4A eşittir 8A oldu. Bu 8A arkadaşlar bu parçadan kesildiğine göre, yani kareden kesildiğine göre tüm alandan çıkacak artık değil mi? O zaman eksi 8A diyeceğim. Şurada kalan parçanın alanı için arkadaşlar. Yani burası ne yaptı? A kare eksi 8A yaptı. Şimdi şuraya bir kenar uzunluğu 4 cm olan yeni bir parça yapıştırıldı. Değil mi? 4 çarpı 4'ten bunun alanını ne yapacak? 16 yapacak. O zaman şuradaki toplam alan arkadaşlar A kare eksi 8A artı 16 olacak. Güzel. Şimdi bendeki kalan en son yapının, şu yapının arkadaşlar alanını yazdım. A kare eksi 8A artı 16 olacak. Şimdi şıklara bakıyorum, tabii ki göremeyeceğim. Neden arkadaşlar? Bir de biz bunun özdeşini yazacağız çünkü. Dikkat edelim. Bakın arkadaşlar şu A'nın karesi. Değil mi? Şu da 4'ün karesi. Burada arkadaşlar birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani bakın 4 çarpı A'dan 4A, 2 katı 8A ortada da var. Demek ki bu ifade bir tam kare ifade arkadaşlar. Yani bu A eksi 4'ün karesi olması gerekiyor değil mi? Dikkat edersek birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı değil mi? 4 çarpı A'dan 4A 2 katı 8A. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi 8A hatta artı ikincinin karesini bu şekilde görebiliyoruz. O zaman şıkkımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz 8. soruyla. Şekilde verilenlere göre diyor A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Yani şurayı bizden istiyor arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar burada bir dikmemiz var. Burada bir dikmemiz var değil mi? Şurası BD uzunluğu 6 cm olarak, DE uzunluğu 4 cm olarak verilmiş. AC uzunluğu da 12 cm olarak verilmiş. Güzel. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın burada bir üçgenin içerisinden, dik üçgenin içerisinden arkadaşlar bir tane daha dikme ile küçük bir üçgen oluşturulmuş. Yani B, D, E üçgen oluşturulmuş. O zaman bakın burada benzerlik var arkadaşlar. Onun için şuraya hemen A diyelim şuradaki açıya. Şuradaki açıya da B diyorum bakın.
Şimdi A artı B artı 90 ne yapacak arkadaşlar? 180 olmak zorunda. O zaman A artı B'ye ne kalıyor? 90 kalıyor değil mi? Bakın A artı B artı 90 eşittir 180 derece olmak zorunda. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. At bu 90'ı diğer tarafa. A artı B 180'den 90 çıkarırsak arkadaşlar 90 derece olarak bulunur. Şimdi büyük üçgene yani A, B, C üçgenine bakalım. 90 burada, A burada. Demek ki burada da ne olacak arkadaşlar? B olacak değil mi? Bakın A, B 90, A, B 90. Güzel. Şimdi burada bir açı açı benzerliği var. O zaman arkadaşlar küçük üçgenden başlayalım. A'nın karşısında kaç var? 4. Büyük üçgende yani şu ABC üçgeninde A'nın karşısında kaç var arkadaşlar? Şöyle gösterirsek 12 santimetre. Eşittir diyeceğiz. Şu küçük üçgende arkadaşlar B'nin karşısında 6 santimetre var. Büyük üçgende B'nin karşısında AB kenarının uzunluğu var zaten bakın. Şu arkadaşlar. O zaman oraya da ne diyelim? X diyelim. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum bakın. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapmadan önce sadeleştirme yaparsam işlemim daha kolay olur değil mi? 4'e böl 1, 4'e böl 3. O zaman x çarpı 1'den x eşittir 3 çarpı 6'dan ne yapacak arkadaşlar? 18 yapacak. Demek ki diyoruz şuradaki uzunluk 18 santimetre olacak. Cevabımız D seçeneği. Evet, devam ediyoruz. 9. soruyla 2x bölü 3 eksi 1 eşittir x bölü 5 artı 6 denklemi sağlayan x değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar rasyonel denklemlerle ilgili bir soru karşımıza gelmiş. Ne yapacağız o zaman? Hemen x'leri bir araya toplayacağız. Yani eşitliğin bir tarafında toplayacağız. Sayıları da eşitliğin diğer tarafında toplayacağız. Hemen arkadaşlar işlemlerimizi yapalım. 2x bölü 3 eksi x bölü 5 olacak değil mi? Çünkü şunun işareti yazılmıyorsa artı, diğer tarafı atınca ne olacaktır? Eksi olacaktır. Eşit. Burada ne var? 6. 6 eksi 1'i diğer tarafa alırsam artı 1. Burada hemen payda eşitliyorum bakın. Burayı 5'te genişleteyim. Burayı 3 ile. 5 çarpı 2x 10x yapacak arkadaşlar. Bölü 5 çarpı 3 15. Eksi 3 çarpı x 3x bölü 3 çarpı 5 15. Eşittir ne olacak arkadaşlar? 6 bir daha 7 olacaktır değil mi? Dikkat edersek burasını paydalarımız eşit artık. 10x'ten 3x çıkarırsak 7x bölü 15 eşittir 7 olacak. Şunun payda da 1 var arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapalım. 7x yani 7x çarpı 1'den 7x eşittir 7 çarpı 15 yapacak arkadaşlar. Çarpma işlemi yapmadım çünkü sadeleştirme yapacağım daha sonra. Şimdi x'i bulabilmek için her iki tarafı 7'ye bölmem gerekiyor. X değerini buradan 7'yi de 7'ye böldük arkadaşlar. 1 kaldı. Ne olacak? 1 çarpı 15'ten 15 olarak bulacağız artık. Cevabımız C seçeneği.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar 10. soruya geldik. Yandaki şekilde Ali, Banu, Cem ve Deniz'in birbirine göre konumları verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre hangi ikisinin arasındaki uzaklık en fazladır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu soru açı kenar bağıntılarıyla alakalı bir soru. İlk olarak açıları hesaplayalım arkadaşlar. 60, 40 daha 100 yapacak değil mi? Çıkar 180'den şuraya kaç derece kalıyor arkadaşlar? 80 derece kalıyor. Bu tamam. Şimdi bakın şuradaki kenarları hemen isimlendiriyorum arkadaşlar. Şuraya A diyeyim, B diyeyim, C diyeyim, D diyeyim, E diyeyim. Şurayı kapatalım arkadaşlar. 40 derecelik, yani şu üçgene bakalım. Banu, Cem, Deniz üçgenine bakıyorum. 40 derecelik, 60 derecelik ve 80 derecelik açılarım var. O zaman kenar uzunluklarını büyükten küçüğe sıralarsam ne olacaktır? Büyük açının karşısında büyük kenar olacak. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? 80'in karşısında olan D kenarı en uzun kenar. D büyük. Daha sonra C büyük. Daha sonra arkadaşlar E. Bu üçgenden sıralamayı yaptım. Şimdi burayı açıyorum ve şu üçgene bakacağım arkadaşlar. Bakın burada yani Ali, Banu ve Cem üçgeninde şu iki açı yok arkadaşlar değil mi? O yüzden A ve B kenarları hakkında tam bir şey söyleyemem. Yani A kenarım uzun, B kenarım uzun bir şey söyleyemem. Fakat burada kesinlikle ve kesinlikle söyleyebileceğim bir şey var. O da C kenarının hem B kenarından hem de A kenarından uzun olduğudur arkadaşlar. Çünkü bakın Ali'nin bulunduğu köşedeki açı 90 derece olduğu için bu iki açıdan ne olmak zorunda arkadaşlar? Büyük. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Burada 90 varsa diğer ikisine 90 kalıyor değil mi arkadaşlar? Diğer ikisine 90 kaldığı için o 90'ı artık onlar paylaşacak. Nasıl paylaşırlarsa paylaşsınlar 90'dan büyük bir şey çıkaramazlar arkadaşlar. O yüzden buradan kesin olarak neyi biliyorum? C B'den de büyük, C A'dan da büyük. Şimdi onlarla hepsini birleştirelim. C B'den de büyük, C A'dan da büyük. Şimdi arkadaşlar buradan neyi görüyorum bakın. D'nin C'den büyük olduğu kesinse, pardon D'nin C'den büyük olduğu kesinse D'nin hem B'den hem de A'dan büyük olduğu da kesindir. O zaman arkadaşlar diyorum ki en uzun kenar burada D kenarı olacak. O zaman en fazla uzaklık nerede, kimlerin arasında arkadaşlar? Banu ve Deniz'in arasında diyoruz. Nerede Banu ve Deniz? C seçeneğinde. Evet arkadaşlar, birinci bölüm burada son buluyor. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.